Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir umarım. Ben ne yapıyorum? Ben bugün bahçemizin doğal, e, organik küçük ağacımızın e, küçük ayvalarını toplayacağım inşallah. Şöyle bakın. Gökyüzü çok güzel, harika, pırıl pırıl. Güneş. Evet. Şöyle Bismillah diyerek e, ayvalarımızı toplayalım inşallah. Bunları böyle topladıktan sonra inşallah reçel yapmayı düşünüyorum. Evet, şöyle devam edelim. Kovamı tarafa koyayım. Yetişemedim çünkü. Evet, devam ediyoruz. Hop, düşme, düştü. <laughs> Alamadım. Ayvalar çünkü biraz büyük olduğu için sığmadı elime. Şöyle alalım yerden. Yalnız iflas yok. Evet, şöyle devam edelim. Bunu da düşürdük elimizden. Şöyle alalım. Bu arada ayva kokusunu da çok severim. Gerçekten şu an kopartırken bile o kadar güzel kokuyor ki. Şöyle devam edelim ayvalarımızı toplamaya. Maşallah, subhanallah, bakın. Çok güzel, harika. Doğal, organik arkadaşlar. Evet, ben ayvalarımı topladım. Ee, bir ağaçtan bu kadar çıktı arkadaşlar.
Evet, bunlar da muşmula ağaçlarımız arkadaşlar. Ee, bir diğer adıyla e, töngel diyoruz. Bizim tarafta daha çok töngel deriz biz buna. E, beş bıyık olarak da <laughs> deniliyor. E, ne değişik isimler var ya. Şöyle bakın. Yani her yere göre değişiyor isimleri. Bunlar da yine küçük ağacımızın küçük e, muşmulaları. Yani töngel. Döngel mi töngel mi acaba? Biz töngel diyoruz ama e, döngel de diyen var. Şöyle bakın. Yine gökyüzü harika, pırıl pırıl gökyüzü. Ee, böyle gökyüzü videolarını çok seviyorum arkadaşlar. Vallahi genellikle sık sık çeker paylaşırım. Bazıları bana şey yapıyor, yine mi gökyüzü diye e, laf e, atıyorlar ama olsun, ben gökyüzü videolarını çekmeyi seviyorum. Evet, şimdi e, bunlar da armutlarımız. Şöyle Bismillah diyerek e, yine küçük ağacımızın küçük meyveleri, armutlarımızı toplayalım. Çok fazla yok ya, kaç tane, beş altı tane var. Olsun. Şöyle Bismillah diyerek başlayalım. Evet, toplamaya devam ediyorum. Şöyle, ay koparamadım, kopuyor. İnatçı armutlar. Şöyle, evet, koptu sonunda. Şöyle bu kadar armutlarımızı bitirdik çok şükür. Sese gel arkadaş, sese gel. <laughs> Karabaş ve yavrularına bugün ziyafet var arkadaşlar. E, iştahı olmayanların iştahını açar bence bu ses. Şapur şupur bakın. Afiyet şifa olsun inşallah. Karabaş sokak köpeği arkadaşlar. Öyle her hafta sonu geldiğimizde onlara böyle e, küçük jestler yapıyoruz. Afiyet şifa olsun inşallah. Yavrular bu kadar değildi aslında. Sanırım birkaçını komşular, e, köylüler sahiplendi sanırım. Bir tanesi ölmüştü zaten. Evet, sese bakın arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir ses var burada. Şapur şupur ya Rabbi şükür. Videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.